Emirhan makarnayı ikinci defa yaptı. Bakalım ikinci makarna nasıl oldu? Bakışlarından anladığımız kadarıyla çok memnun değil Emirhan.
Bunu sabitlemek için kullanabilirsin. Bilgin olsun.
Gözleriyle anlatmasa bile ben onu hissedebiliyorum zaten. Son 15 saniye normal sürenin bitmesine. Evet şefim.
Evet.
Son 5, 4, 3, 2, 1 ve normal süremiz bitti.
Son 5, 4, 3, 2, 1 ve bitti. Devam edin arkadaşlar siz. Biz sonrasında ekleyeceğiz.
Şu anda
Emirhan tabaklama yaptı. Bitti mi yoksa tamamlayacak mısın?
Bir parmesan alsam üstüne eksi puan yer miyim?
Bilemem. Tamamlayacaksan ona göre tamamla. Ben olsaydım tamamlardım şahsen.
Yap.
bitiriyor musun?
Bitirdim.
Tamam, o zamanında o ayrı bir şey.
Okey. Emirhan ürününü zamanında teslim etti. Şu anda her geçen dakika ve saniye Elif'in aleyhine işliyor.
Geleceğin şefleri ateşle oynar. Lezzetli yemekler damağı sallar. Zaman doluyor, yürekler yanar. Geleceğin şefleri kim kazanacak?